İyi akşamlar dostlar, hoş geldiniz. Bilindiği gibi Amerika Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi an itibariyle Tayvan'ı ziyaret ederken Çeçenistan Devlet Başkanı Kadirov konuşuyor. Peki zavallı yaşlı kadının Tayvan'a uçmasına izin vermek bu kadar kolay olduğu halde bu kadar neden yaygara oluşturdunuz? Yaygara çıkarmak gerekli miydi? Zavallı büyükanne birkaç saat boyunca uçaklar, muhripler ve yüksek sesten korktu açıklamasını yapıyor. Diğer haber dostlar, Tacikistan'da Tacikistan ordusunun yedinci Hava İndirme Tugayı'nın yirmi beşinci yıl dönümü vasıtasıyla ağır alev makinesi T O S bir A'yı ilk kez gösterdiği belirtiliyor. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin sık sık Ukrayna Savaşı'nda kullandığı alev silahı olarak bilinen T O S bir A böylelikle Tacikistan ordusunda ilk defa görülüyor. Rusya tarafından Tacikistan'a ne zaman transfer edildiği yönünde herhangi bir bilgi de bulunmuyor. Somali'de yeni hükümetin kurulduğu duyuruldu. Başkent Mogadişu'da yeni kabinede yer alan isimler açıklanırken yeni kabinenin Somali Meclisi tarafından onaylanması bekleniyor. Tayvan civarında bazı alanlarda Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A Navtex ilan ederken Tayvan'ın birçok bölgesinde tatbikat yapıyor. Daha öncesinde bin dokuz yüz doksan beş ve doksan altı yıllarında da canlı atış tatbikatı bu bölgelerde yapılmıştı. Güney Çin Denizi'ndeki tatbikatlar sırasında sıfır yetmiş beş projesi Hainan gemisinin de yani çıkarma gemisinin de ilk kez dostlar geminin kıç rampasından bazı savaş araçlarının inişine dair görüntü yayınlanıyor. Pelosi'nin Tayvan ziyareti Tayvan borsasını vurmuş durumda. Tayvan borsası Pelosi'nin ziyareti nedeniyle düşüş gerçekleştiriyor. Kazakistan Silahlı Kuvvetler tarihinde ilk kez dijital subayları orduya alacağını duyurdu. Ukraynalılar Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'e zırhlı araç B M P ihtiyaçları olduğunu söylerken özellikle Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba Yunanistan'a baskı yapıyor. Yunanistan'da Profesör Mazis konuştu. Kendisi Rusya'nın Yunanistan'ı kara listeye alması bağlamında bilindiği gibi düşman ülkeler listesine alınmıştı. Bunun sonuçlarından bahsederken Yunanistan için tehlikeli bir gelişme olduğunu söylüyor. Özellikle Rusya'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bakış açısından da bahsederken tabii ki de Yunan uzman Kuzey Kıbrıs yerine Kıbrıs ifadesini kullanmış. Özellikle dostlar iki NATO müttefiği arasında Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilime değinirken Rusya'nın Türkiye'den taraf olduğunu iddia ediyor. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Hoşça kalın.